Truman Doktrini ve Marshall Planı'nı anlatacağım ben bu sunuda. Başlayalım. Sovyetler Birliği İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından yayılma politikasına başlamış ve bu politikası gereği yayılma alanının içindeki Türkiye için büyük bir tehdit oluşturmaya başlamıştır. Sovyetler Birliği verdiği notayla Türkiye'den Boğazlar'da üst ve doğu bölgelerinde toprak talep etmiştir. Egemenlik haklarını açıkça ihlal eden ve kabul edilemez bu talepler karşısında Türkiye, kendisini tek başına savunamayacağı Sovyetler Birliği'ne karşı Batı dünyasından destek aramaya başlamıştır. Türkiye'nin aradığı ilk destek İngiltere olmuştur. Ancak savaşın e, yorgunluğunu atamayan İngiltere Türkiye'ye gerekli desteği verememiştir ve daha sonra Türkiye Amerika'dan destek arayacaktır ileride. Sovyetlerle anlaşmak istemiştir Türk yetkililer önce, ancak on dokuz Mart bin dokuz yüz kırk beş tarihli Sovyet notasına dört Nisan bin dokuz yüz kırk beş tarihli cevabı notayı verdiler. Ancak Sovyetler Birliği'nin yeni anlaşma için Türkiye'nin kabul etmesini istediği şartlar açıkça Türkiye'nin egemenlik ve bağımsızlık haklarını tehdit etmekteydi. Örneğin bu şartlardan bazıları şunlardır. on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihli Moskova Antlaşması'nın çizdiği Türk-Sovyet sınırının Sovyetler Birliği lehine değiştirilmesi, Kars ve Ardahan'ın Sovyetler Birliği'ne verilmesi. Boğazların savunmasında Sovyetler Birliği'nin de ortak olması, bunun için Boğazlar'da Sovyetlere deniz ve kara üslerinin verilmesi. Bir diğeri Montreux Sözleşmesi'nin belirlemiş olduğu Boğazlar rejiminin değiştirilmesi, bunun yerine Türkiye ve Sovyetler Birliği arasında yeni bir ikili anlaşmanın imzalanmasıydı. Aslında burada Kars ve Ardahan'ın Sovyetler Birliği'ne verilmesi, Sovyetlerin Boğazlar üstünlüğünü elde etmesindeki bir kozdu. Kesin olarak bunu istemiyorlardı. Ama e, özellikle Boğazlar'da bir hakimiyet kurmak istiyorlardı. Yalta ve Potsdam Konferansları. Üç büyükler olarak adlandırılan İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği Şubat bin dokuz yüz kırk beşte Yalta Konferansı'nda bir araya geldiler. Bazı kaynaklar Amerika, İngiltere ve Sovyetlerin Avrupa'yı aralarında paylaşması olarak tanımladı. Ancak Yalta Konferansı görüşmeleri neticesinde bir sonuca varılamadı. Tüm bunlarla birlikte Sovyetlerin savaş sonrası yayılmacı isteklerini sezmiş olan İngiltere, Türkiye'ye diplomatik destek sözü vermiş ve Sovyetler Birliği'ne meseleyi Potsdam Konferansı'na götüreceğini bildirmişti. Daha sonra on yedi Temmuz iki Ağustos bin dokuz yüz kırk beş tarihinde İngiltere, Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasında düzenlenen Potsdam Konferansı gerçekleştirildi.
Potsdam Konferansı'nda görüşülen önemli konulardan birisi de Türk Boğazları konusu olmuş ve daha çok tarafların gayri resmi görüşmelerinde sık sık gündeme gelmiştir. Churchill Boğazlar'da Sovyetlerin istediği yönde bir düzenlemeyi desteklediğini ama bunu Türkiye'nin toprak bütünlüğünü koruma koşuluna bağlı bulunduğunu belirtti. Değişikliğin çok taraflı yapılması gere- gerek, gereğinin altını çizdi. Ayrıca Churchill, Sovyetlerin Boğazlar'da üs isteğini kabul etmeyeceğini bildirdi. Amerika Birleşik Devletleri ise Kars ve Ardahan'la ilgili olarak toprak verme sorununun Türk ve Rusların kendi başlarına oturup halletmeleri gereken bir sorun olduğunu düşünüyordu. Sonuç olarak Sovyetlerin Boğazlar'da üs talepleri ve Montreux rejiminin değiştirilmesi konusunda taraflar Potsdam Konferansı'nda bir ilerleme kaydedememişler ve kesin bir karara varamamışlardır. Dolayısıyla Türkiye Potsdam Konferansı'nda İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini sağlayamamıştır. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri politika değişikliği yaparak Türkiye'yi destekleme kararı alıyor. Bundaki en önemli etken İran meselesi olarak söylenebilir. İran, İkinci Dünya Savaşı sırasında İngiliz ve Sovyet birlikleri tarafından işgal ediliyor. Ee, daha sonra bir anlaşma yapılıyor İngiltere ve Sovyetler İran arasında. İngiltere ve Sovyetler askerlerini çekmeyi kabul ediyorlar. Ancak geri çekme tarihi geldiğine rağmen Sovyetler askerlerini çekmiyor. Bunun üzerine Amerika Birleşik Devletleri Kasım bin dokuz yüz kırk beşte Sovyetler Birliği'nden İran'daki güçlerini bir Ocak bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren geri çekmesini istiyor. Ancak Moskova buna yanaşmıyor. Truman bundan büyük endişeler duyuyor. Ve bundan mütekelli İran petrolleri Sovyet kontrolüne girmesinden korktuğundan ve Sovyetlerin yayılmacı politikasında bir artış olup Yunanistan ve Türkiye'nin tehlikesine gireceğinden korktuğundan Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi destekleme kararı alıyor. <clears throat> Sovyetler Birliği Yalta Konferansı sonrasında üzerine anlaşıldığı gibi davranmamış, Polonya'dan ve Sovyet işgali altındaki diğer ülkelerden çekilmeye yanaşmamış, bu bölgelerde bir komünist ittifak kurma çabalarına girişmiştir. Bunu gören Amerika Birleşik Devletleri Sovyet politikalarından rahatsızlık duymaya başlamıştır. İşte tüm bu gelişmeler nedeniyle <clears throat> kısa bir süre sonra görüşünü değiştirmeye ve Türkiye'yi destekleme kararını almıştır. Truman Doktrini.
Doktrinin ortaya çıkmasının nedenleri. Türkiye dış gelirlerinde azalma ve ekonomik sebepler yüzünden zor durumdaydı. O zamanlar birçok ülkenin cazibesi olan Amerika'ya ise dış borç almak zorunda kalmıştı. Ancak gerekli meblağı bir türlü talep edememişti. Daha sonra İngiltere, Yunanistan ve Türkiye'ye yardımını kesti ve dolayısıyla artık bu sorumluluk Amerika Birleşik Devletleri'ne kaldı. Bugünlerde İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ortak endişesi, hali hazırda Yunanistan'da devam eden bir iç karışıklık, solcu bir iktidarın başa gelmesi ve Sovyetlerin Yunanistan'da doğru genişlemesiydi. Ve ardından diğer bir endişeleri Türkiye'yi de alırlarsa Orta Doğu Sovyet kontrolüne girmiş olacaktı. Bu gelişmelerin üzerine Truman, Başkan Truman ilk olarak Dışişleri Bakanı George Marshall başta olmak üzere Savaş ve Donanma Bakanlarıyla görüştü. bir Nisan bin dokuz yüz kırk yedide Türkiye ve Yunanistan'a vermeyi keseceği yardımın Amerika Birleşik Devletleri tarafından verilmesi yönünde karar aldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye ve Yunanistan'a yardım edilmesi için Kongre'yi ikna etmesi gereken Başkan Truman, on iki Mart bin dokuz yüz kırk yedide Kongre'de bu konuyla ilgili bir konuşma yaptı. Bu konuşmanın özetinde Yunanistan'ın özgür bir ülke olarak kalabilmesi için söz konusu yardımın gerekli olduğunun, ayrıca Yunanistan'ın komşusu olan Türkiye'nin de Amerika Birleşik Devletleri'nin ilgisini hak ettiğini söyleyerek Türkiye'nin A B D ve Batı dünyası için taşıdığı önemin altını çizdi. Başkan Truman Kongrede üç istekte bulunuyor. on iki Mart bin dokuz yüz kırk yedide yaptığı konuşma sonrası. Bunlardan birincisi Türkiye ve Yunanistan'a yardım yap- yapılması amacıyla otuz Haziran bin dokuz yüz kırk sekize kadar geçerli olmak şartıyla dört yüz milyon dolarlık bir bütçe. iki. Sivil ve askeri Amerikan personellerinin gönderilmesi. üç. Seçilecek Türk ve Yunan personellerinin Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitilmesiydi. <clears throat> Bu karar sonrası, konuşma sonrası kongrede büyük tartışma konuları oldu. Bunun sebebi ise Amerika Birleşik Devletleri'nin kongre üyelerine göre elle tutulur hiçbir çıkarı yokken Yunanistan ve Türkiye'nin savunmasını üstlenmesiydi. Daha sonra bazıları Yunanistan'a yapılacak olarak yardımı haklı bulup Türkiye'ye yardım yapılmasını haksız buldular. Bunun en büyük sebebi Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'na katılmamış ve büyük bir yıkıma maruz kalmaması birinci sebep olarak gösteriliyordu. Üstelik Türkiye'nin belli bir döviz stoğu da bulunmaktaydı. Dolayısıyla Yunanistan kadar yardım hak etmediğini düşünüyorlardı.
Fakat Türkiye'nin hiçbir zaman Almanya'nın tarafını tutmadığı, İkinci Dünya Savaşı'na girmediği ve bu sebepten Türkiye'nin tarafsızlığı sebebiyle Türkiye'nin de bu pay almasında büyük bir önemi oldu. Daha sonra Türkiye'ye yüz milyon dolar, Yunanistan'a da üç yüz milyon dolar olabilmek için olabilmek üzere bu parayı kullanabilme yetkisi Truman'a verildi. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında on iki Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Ankara'da anlaşma imzalandı. Ee, Misyon Başkanı, Türk hükümetine bu anlaşma gereğince sağlanan yardımın gayelerinin elde edilmesine yarayacak bilgi ve teknik yardımı, buna karşılık Türk hükümeti de misyon başkanı ve temsilcilerine yapılan yardımın kullanılışı ve ilerleyişi hakkında rapor, bilgi ve gözlem şeklinde her türlü kolaylık ve yardım sağlayacak. Türkiye ile imzalanan anlaşmada bu anlaşma hükümlerine uyulmazsa yardımın kesileceğiyle ilgili hiçbir kayıt yok. Ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ya da Genel Kurul yardımın devamını lüzumsuz ya da gereksiz bulduğu takdirde yardım kesilecektir ve Türkiye'ye yardım olarak verilen malzemeler de Türkiye'nin mülkiyeti altında değildir ve bunlar yardım amacı dışında kullanılamayacaktır. bin dokuz yüz kırk yedi elli bir yılları arasında Türkiye'ye yapılan Amerikan askeri yardımının miktarı toplam dört yüz milyon dolara ulaştı. Gelelim Marshall Planı'na. Truman Doktrini esas itibariyle Yunanistan ve Türkiye'ye askeri yardım öngörmüştür. Çünkü bu iki ülke Sovyetlerin doğrudan doğruya baskısı ve tehdidi altındaydı. Fakat bu sırada Avrupa'nın ekonomik durumu son derece kötüydü. Savaş sonrası yıkım ve ekonomik krizler sebebiyle Sovyetler Birliği'nin komünizm propagandası popülerleşmişti. Sovyetler, komünist partilerin güçlü olduğu Fransa ve İtalya'yı seçmişlerdi. Bu iki ülkede komünist partilerin kışkırtmasıyla başlayan grevler ekonomiyi felce uğratmıştı. Sovyet yayılması karşısında Avrupa maddi ve manevi olarak güçlendirilmeliydi. Avrupa eğer ekonomik olarak kendi ayakları üzerinde durursa siyasal olarak da bağımsızlığını koruyabilirdi. Ve ayrıca alım gücü sıfırlanan Avrupa, Amerika'nın ürettiği madde ürettiklerini ve ekonomisini olumsuz etkilemekteydi. Amerikan mallarının alıcı bulabilmesi için öncelikle Avrupa'nın ekonomik olarak kalkındırılması gerekmekteydi. Dışişleri Bakanı George Marshall, beş Haziran bin dokuz yüz kırk yedide Harvard Üniversitesi'nde verdiği bir söylevde, daha sonra kendi adıyla anılacak olan Avrupa'ya Yardım Planı'nın ilk işaretlerini verdi.
Özetle Avrupa devletlerinin iktisadi kalkınmalarını planlamak için bir araya gelmelerini istedi ve ortak bir plan hazırlanırsa Amerika Birleşik Devletleri'nin destek ve yardımını esirgemeyeceğini söyledi. Ve bunun ardından on altı Avrupa ülkesi bir araya geliyor. on iki Temmuz bin dokuz yüz kırk yedide Paris'te bir araya geliyorlar. Ortak bir rapor hazırlayarak Eylül ayında Amerika Birleşik Devletleri'ne sunuyorlar bu raporu. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nden kendisine altı yüz on beş milyon dolar yardım yapılmasını istiyor. Ancak bu başvuru reddediliyor. Bunun en büyük gerekçesi de yine İkinci Dünya Savaşı'nda savaşmadığı için. Burada gördüğümüzde Avrupa'ya verilen yardımın Amerika Birleşik Devletleri tarafından miktarını gösteriyor. En çok göz-, görüldüğü üzere İngiltere'ye yapılıyor. En az da Portekiz'e, işte Türkiye'ye, İrlanda, İzlanda gibi ülkelere yapılıyor. Onun dışında yine Fransa'ya çok büyük bir yardım yapılıyor. Keza diğer Orta Avrupa ülkelerine de ortak paydadan bir yardım yapılıyor. Türkiye'nin yardım için doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ne başvurması ve plana dahil edilmesi. Amerika'nın Marshall Planı ile ilgili bu ilk tutumları Türkiye'ye de hayal kırıklığı ve tepkilere neden oldu. Marshall Planı içine alınmaması kararı üzerine Türkiye doğrudan doğruya Amerika Birleşik Devletleri hükümetine başvurarak kendisinin de Marshall Planı'na dahil edilmesini istedi. Türk hükümetinin bu isteği üzerine meseleyi bir kez daha ele aldılar ve bu kabul edildi. dört Temmuz bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde Amerika ile Ekonomik İşbirliği Anlaşması imzalandı. Türkiye'ye yapılan Amerikan yardımı da başlıca dört bölüm içinde toplanabilir. Bunlar hibeler, ödünç, dolayısıyla yardım ve teknik yardım. Hibeler bölüm içinde yapılan yardımları alan devlet Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı hiçbir şey borçlanamaz. Evet, sonuç. İkinci Dünya Savaşı sırasında yürüttüğü tarafsızlık politikası Türkiye'yi savaş sonrasının yeni dünyasında yalnızlık içerisinde bırakmıştır. Türkiye bu yalnızlık döneminde Sovyetler Birliği'nin toprak ve üs talepleriyle karşı karşıya kalmıştır. Kendisini tek başına koruyamayacağını ve Sovyetlerin makul bir anlaşma zeminine oturmayacağını anlayan Türkiye, desteği Batı'da aramıştır. Önce İngiltere'den destek arayan Türkiye, savaştan yıkılmış olarak çıkan İngiltere'den aradığı desteği görememiştir. Bunun üzerine Türkiye, Sovyetlere karşı kendisine yardım edebilecek tek ülke olan Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım sağlayabilmek için politikalar üretmiştir. Amerika ise Sovyetlerin Yalta Konferansı'ndaki tutumu ve Orta Doğu'daki agresif tutum üzerine işe koyuluyor. Eğer bir şey yapılmazsa bu, Orta Doğu enerji kaynaklarının kaybedilmesi ve Orta Doğu ile Batı dünyasının bağlantılarının kesilmesi demek olacaktı.
Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetlere karşı ilk tutumunu on iki Mart bin dokuz yüz kırk yedide Yunanistan ve Türkiye'ye yapacağı yardımlarla duyurdu. Türkiye, aynı yıllarda Truman Doktrini yanında Marshall Planı çerçevesinde Amerika'dan ekonomik yardım alan ülkeler arasına girdi. kırk sekiz elli iki yılları arasında alınan bu ekonomik yardımın Türkiye açısından çok önemli sonuçları oldu. Türkiye'ye gönderilen Amerikalı uzmanların görüşleri çerçevesinde yardımların yüzde altmışı tarım alanında kullanıldı ve böylece bin dokuz yüz ellilerin başlarında Türkiye, dünyanın en önde gelen buğday üreticilerinden biri oldu. Türkiye'nin Marshall Planı çerçevesinde aldığı ekonomik yardımın miktarı da tartışma konusu oldu. Türkiye'nin aldığı yardım tüm Marshall yardımlarının yalnızca binde otuz altısını oluşturdu. Sonuç olarak Truman Doktrini ve Marshall Planı ile yaşanan süreç, Türkiye'nin iç ve dış dengelerinde çok büyük değişimlere neden olurken, Soğuk Savaş yıllarında yaşayacağı yaklaşık elli yıllık döneminde yönünü belirledi. Teşekkür ederim hocam.